Herkese merhabalar. İsmailiniz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saç düzleştirici tamiri yapacağız. Saç düzleştiricimiz temassızlık yapıyor. Fişe taktığımızda kablosunun dibinden hareket ettirdiğimizde ekran gidip geliyor ve çalışmıyor. Saç düzleştiricilerinin kronik bir sorunudur bu arkadaşlar. Genelde kablo dibinden temassızlık yapar. Bunu da değişerek sorunu çözmüş olacağız. Öncelikle vidayı gizleyen kapağı yerinden çıkarıyoruz bir düz tornavida yardımıyla. Arkasında da var. Onu da söktükten sonra minik bir yıldız cıvatası var. Onu da sökeceğiz. Sonrasında maşayı iki parçaya ayıracağız. Tornavida yardımıyla plastik parçaları iki ayrı yöne ittirerek çıkmasını sağlıyoruz. Kabloyu tutan kapağın iki adet vidası var. Onları da söktükten sonra jack şeklinde olan kabloyu yerinden çıkarıp yenisiyle değiştireceğiz. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Eski kabloyu dibinden tutarak söktük. Yeni aldığımız kabloyu takacağız. Jack şeklinde gördüğünüz gibi. Güzelce söktüğümüz gibi oturtarak tekrar söktüğümüz malzemeleri yerine takacağız ve testini yapacağız.
Yayı tekrar yerine oturturken dikkatlice takalım arkadaşlar. Yerine oturmazsa maşamız geriye açılmaz. Plastik parçaları da tekrar taktıktan sonra söktüğümüz şekilde vidasını sıkacağız. Fişi takıyoruz ve test ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir temassızlık yok. Sorun ortadan kalktı. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.